Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Sizin için kendi mizah videolarımı derledim. İyi seyirler.
Ee, yanlış yapan cezasını çeker. O da yanlış yaptı. Cezasını çekecek.
Elimizde yok. Elimizde yok. Elimizde yok. Elimizde yok. Elimizde yok. Elinize vereyim o zaman. O yok.
Sevgili seyirciler, reklama gidelim. Bir dakika, bir reklama.
Raşim.
Reklama
Raşim Kako.
Bana dokunmak istemiyor musun Timuçin?
Benim dokunuşum seni ikiye böler.
Yaşasın ırkımız, Çin'e bedel kırkımız, söylenir türkümüz.
Ben Optimus Prime. Bu mesajı yıldızlar arasında saklanan ve hayatta kalan tüm otobotlara gönderiyorum. Biz buradayız ve sizi bekliyoruz.
Hoca onu söyleyebilir, saygı duyarım, demokratik hakkıdır ama hocayı bu akşam bir meczup olarak görüyorum. Hocaya yakıştıramadım.
Vakit dolmuştur. Tamam. Bakmak yasak ula.
Seninle ilk defa yanıyorum aşkınla.
Aman. Şöyle geri gel, geri gel. Biraz geri gelin.
Ne diyem? Hoca hanım mı diyem? Şeyh mi diyem he? Gamze. Hafız Gamze diyeceksin. Kurra hafız diyeceksin. Taş gibi hafız diyeceksin.
Şey çıkar, on üç, on üç çıkar bundan.
kırk iki, otuz dokuz.
on üç çıkar, Çıkar dokuz mu?
otuz.
İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videoda görüşmek üzere.